Merhabalar, ben Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyelerinden Özen Çatal. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi İletişim Fakültesinden meslektaşım Eda Hançer Akkor'la birlikte hazırlamış olduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti ilişkileri bağlamında iki bin yirmi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Seçim Kampanyaları başlıklı araştırmamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Araştırmamız iki bin yirmi K K T C Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en fazla oyu alarak ikinci tura kalan iki adayın seçim kampanyasıyla sınırlıydı. Aynı zamanda bir diğer sınırlılığımız da sosyal medya içerikleriydi ki Covid on dokuz sürecinde gerçekleşen bir seçim olması nedeniyle tüm propaganda sürecinin ağırlıklı olarak sosyal medya üzerinden gerçekleştirildiği bir süreçti. Adayların K K T C T C ilişkileri bağlamında söylemleri incelendi bu araştırmada. Ee, aynı zamanda gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Te- Türkiye Cumhuriyeti'ni kavramsal olarak gerekse iki ülke arasındaki ilişkileri adayların nasıl tanımladığını e, ortaya koyan bir içerik analizi yapmaya çalıştık. E, bu içerik analizinde söylem, mesaj, argüman ve temalar kodlama birimleriyle kategorize edilmiş ve çözümlenmiştir. Hemen e, bulgularımıza geçelim. Ulusal Birlik Partisi adayı Ersin Tatar, sağ kanatta yer alan bir partinin adayıydı ve tüm e, seçim süreci boyunca Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerini ana vatan, yavru vatan ilişkileri ya da kardeşlik e, ilişkisi içerisinde tanımladı. E, bu e, sözcükleri kullanarak e, dile getirdi ve aynı zamanda Kıbrıs konusu bağlamında iki devletli çözüm modelini ortaya koydu ki bu model aslında yıllardır Türkiye Cumhuriyeti tarafından Kıbrıs'ta öngörülen federasyona dayalı bir çözüm yerine Seçime kısa bir süre kala Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından ortaya konan yeni bir yaklaşımdı. Ulusal Birlik Partisi ve adayı Ersin Tatar da tüm süreci, seçim sürecini bu iki devletli çözüm modeli üzerine kurdu. Türkiye'nin bir argümanı olarak. Aynı zamanda anavatan Türkiye ile kavga etmeyen karşılıklı sevgi saygıya dayalı ilişki vurgusu yapıldı Ersin Tatar'ın paylaşımlarında. Bu aslında iki şeyi bize anlatıyordu. Bir tanesi Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye arasında ana vatan yavru vatan ilişkisi var. Aynı zamanda rakibi sol kanatta yer alan ve e, Cumhurbaşkanlığı süresince e, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile zaman zaman çeşitli e, polemiklere giren e, bir aday olarak eleştirisini yapıyordu anavatanla ilişkisi bağlamında. Bir diğer kavramsa yine Ulusal Birlik Partisi adayı Ersin Tatar tarafından ön plana çıkarılan bu süreçte Mavi Vatan kavramıydı. Ki bu Mavi Vatan kavramı aslında Türkiye hükümetince iki bin on beşten bu yana kıta sahanlığını tanımlayan bir kavram olarak ortaya kondu. Ki bu kavram aynı zamanda kutsallık, bu kavrama bir kutsallık atfedildi ve vatanın birliği ve bütünlüğünü ifade eden bir kavram olarak kullanıldı. Bu bağlamda seçim propagandası süresince Tatar'ın afişlerinde de hem görsel hem de slogan olarak öne çıkan bir unsur olarak karşımıza çıktı. Bu da aslında Türkiye ile bir olma ve Kıbrıs'ın kuzey sahillerinin de mavi vatana dahil olduğunu anlatmaya yönelik bir yaklaşımdı. Ee, Ersin Tatar'ın diğer e, paylaşımlarında da baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkiye ya da Türkiye Cumhuriyeti olarak tanımlamak yerine ağırlıklı olarak ana vatanımız e, olarak adlandırdığını görüyoruz. Ve Türkiye ile olan ilişkilerimizi çatışma ve çekişme içinde değil, karşılıklı sevgi, saygı ve kardeşlik temelinde yürüteceğiz vurgusunu yaparak çeşitli söylemlerinde aslında hem Türkiye ile benimsediği ilişki biçimini hem de e, ortaya koydu, hem de aynı zamanda rakibi Akıncı'nın e, tam tersine Türkiye ile iyi ilişkiler içerisinde olmadığına vurgu yapmaya çalıştı ki bazı söylemlerinde bunu açıkça dile getirerek Akıncı'nın yanlışları, Türkiye ile ilişkilerde gelinen nokta ve Doğu Akdeniz'deki gelişmeler Ulusal Birlik Partisi'nin seçime kendi adayıyla girmesini gerektirmiştir söyleminde de açıkça görülüyor.
Ee, bir diğer paylaşımda yine Türkiye ile olan ilişki biçimi, Türkiye ile kardeş iki devlet olarak sevgi, saygı ve işbirliğine dayalı güçlü bir gelecek sloganıyla ortaya konuluyor. Yani gerek anavatan, anne, yavru ya da gerekse kardeş şeklinde tanımlamalarla aslında bir kan bağına vurgu yapılıyor alt metinde, Tatar'ın söylemlerinde ve sloganlarında. Diğer taraftan rakibi aynı zamanda seçime gidilirken mevcut Cumhurbaşkanı olan ve bu Cumhurbaşkanlığı süresince zaman zaman Türkiye ile, Türkiye hükümetleri ile çeşitli polemiklere, polemikler yaşamış olan bir sol kanatta yer alan bir aday. Seçime bağımsız aday olarak girmiş olmasına karşın yine sol kanatta yer alan Toplumcu Demokrasi Partisi ile geçmiş ilişkileri bağlamında ilişkilendirilmiş olan bir kişiydi. Mustafa Akıncı da tüm seçimi süresince gerek Güney Kıbrıs'la gerekse Türkiye ile nasıl bir ilişki biçimi benimsediğini ortaya koyan bir yaklaşım sergiledi. Savaş değil barış, çatışma değil uzlaşı, şiddet değil hoşgörü, biat değil özgürlük, bağnazlık değil çağdaşlık, tek doğru değil çoğulculuk ve demokrasi için güven ve kararlılıkla hep beraber yola devam ediyoruz derken aslında e, Mustafa Akıncı tüm e, perspektifini e, bir afişte ortaya koyuyordu. Burada aslında savaş değil barış derken e, Kıbrıs'ta federal bir çözüm benimsediğini altını çizerken e, çatışma değil uzlaşı yine müzakerelerde kavgacı değil uzlaşmacı bir tavır benimsediğini ortaya koyuyor. Aslında burada kendisi de rakibi Ersin Tatar'a, yani Ulusal Birlik Partisi'ne e, müzakerelerde e, kavgacı bir tavır e, takınacağı öngörüsünde bulunuyor. Bağnazlık değil çağdaşlıkla aslında e, rakip adayın mevcut Türkiye hükümetine atfedilen bağnazlık kavramıyla bir özdeşleştirmesini yapıyor ve Tatar'ın Türkiye hükümeti çizgisinde bir siyaset izlediği imasını yaratıyor. Burada aslında Türkiye'yi aynı zamanda e, ya da Türkiye hükümetini bağnaz olarak e, tanımlıyor. Biat değil özgürlük vurgusuyla da rakip adayın Türkiye hükümetinin sözünden çıkmayan bir aday olduğu imajını yaratırken Kıbrıslı Türklerin Türkiye'ye biat etmemesi gerektiğine inanan bir yaklaşım sergilediğini de aynı zamanda ortaya koyuyordu.
E, Türkiye ile karşılıklı saygı temelinde bir ilişkiyi her zaman savundum. K K T C Türkiye ilişkilerinde iki eşit devlet statüsü benimsenmelidir dedi Akıncı yine seçim süresi boyunca. Burada aslında e, bir diğer taraftan da bizden Türkiye düşmanı çıkmaz, boşuna uğraşmasınlar derken aslında Akıncı evet e, Türkiye ile eşit temelde, saygı temelinde bir ilişki savunuyorum ama bu da bir Türkiye düşmanlığı manasına gelmez e, demek istiyordu. E, ve otur Arap, kalk Arap misali biatçı bir anlayış da çıkmaz benden diyerek Kıbrıs'ta e, çok yaygın olarak kullanılan bir terimdir. Otur Arap, kalk Arap e, demek aslında bir e, kişinin talimatları doğrultusunda hareket etmeyi anlatır. E, burada aslında rakibinin Türkiye'nin e, talimatları doğrultusunda hareket ettiğini ama e, kendi siyasetinin biatçı, yani e, Türkiye'nin K K T C siyasetinde hükmeden konumda olmasına karşı olduğunu ortaya koyuyordu. E, ve yine seçime kısa bir süre kala bazı basın yayın organlarında çıkan haberler Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimine Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar lehine müdahalede bulunduğu yönünde iddialar ortaya çıkmıştı ki Mustafa Akıncı yine bunu seçim süresince propagandalarında kullandı ve bu bağlamda Türkiye'yi başkaları olarak tanımlayarak tehditler karşısında meydanı başkalarının isteklerine bırakmayacak ve ortak gücümüz olan irademize sahip çıkarak onurumuzla bu topraklarda var olacağız demiştir. Burada da işte Türkiye'nin adını açıkça vermemekle birlikte e, aslında e, Kuzey Kıbrıs'a müdahale eden başkaları olarak tanımlıyor e, Türkiye Cumhuriyeti'ni. Ve Mustafa Akıncı da seçim süresi boyunca hep irade, e, biat etmemek ve özgürlük üzerine propagandasını kurmuştu. Özetleyecek olursak, adaylardan Ersin Tatar, Türkiye ve Türkiye hükümeti ilişkilerini anavatan ve kardeş temalarıyla açıklarken, Mustafa Akıncı ise başkaları, bağnaz, müdahale eden şeklinde e, terimler kullandı. Bir diğer taraftan K K T C Türkiye ilişkileri Ersin Tatar tarafından sevgi, saygı, kardeşlik, mavi vatan temalarıyla anlatılırken Mustafa Akıncı tarafından biat etmek, özgürlük, irade, kendi kendini yönetme kavramlarıyla açıklandı.
İki adayın propaganda süreci bağlamında kullanmış olduğu e, alt kategoriler, açık kodlar ve anlam birimleri çalışma içerisinde e, detaylı bir şekilde yer alırken e, bu kısa zaman dilimi içerisinde e, sonucu özetleyerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Araştırma sonucunda iki bin yirmi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçim kampanya sürecinde öne çıkan temaların Türkiye ile ilişkiler ve Kıbrıs sorunu bağlamında yer aldığını gördük. Ve iki adayın Türkiye ile Türkiye hükümetlerini tanımlama biçimleri, politikaları doğrultusunda kavramlarla ifade edildi. Adaylardan Ersin Tatar, Türkiye'yi anavatan, kardeş gibi kavramlarla tanımlayıp iyi ilişkilere vurgu yapmış ve Kuzey Kıbrıs'ı mavi vatanın bir parçası olarak konumlandırmıştır. Diğer taraftan Mustafa Akıncı ise Türkiye ile olması gereken ilişki biçimi üzerine yoğunlaşmış, eşitlik ve saygı temelinde iki devlet vurgusu yapmıştır. Türkiye ve Türkiye hükümetlerini başkaları müdahale eden olarak kavramsallaştırmıştır. Ve yine Kıbrıs sorununun çözümü bağlamında e, Tatar iki devletli çözüm, Akıncı ise federal çözümü vurgulayan e, söylemler kullanmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.